Dünya bir anda sisle kaplandı. Ama bu sis hava değil. Bilinç. Bu sisin adı, Neptün Koç burcunda. Gerçekle yalan ilk kez bu kadar benziyor. Bu döngü dört burcu hedef alıyor. Koç, haklı olduğunu sanıp yanlış savaşa girenler. İlk vuran değil, ilk kandırılan olabilirsin. Yengeç, halk korkuyla yönetildiğinde. Sınırlar çizili ama güven yok. Terazi, adalet varmış gibi görünür. Anlaşmalar imzalanır ama satır araları sessizdir. Oğlak, güçlü görünen sistemler içten çöker. Peki böyle bir dünyada ekonomi nasıl olur? Bu bir para krizi değil. Güven krizi. Balonlar sessiz şişer, gürültülü patlar. Destek var ama zemin yok. Savaş, enerji, ekonomi. Hepsi aynı düğüm. Krediler donar. Küçükler ezilir. Bu sisli dünyada ayakta kalmak mümkün mü? Birinci kural, nakit hayattır. Borç, Neptün döneminde tuzaktır. Gıda, su, enerji, toprak. Altın hatırlatır, gerçek ağırlık budur. Dijital ama sınırlı. Bu yüzden korkutucu. Herkes koşuyorsa, dur ve bak. bin sekiz yüz altmış bir ile bin sekiz yüz yetmiş beş. Aynı gezegen, aynı tema. yirmi beş Eylül ve iki Ekim iki bin otuz üç. Neptün en zayıf. Bu bir silah savaşı değil. Bir algı savaşı. Bazen düşman dışarıda değil, algının içinde. Sis varsa, yavaşla. İnanma. Gözlemle. Bu döngü geçecek. Ama herkes aynı yerde kalmayacak.